Come back again.
Dikkat et arabana.
Huh? <laughs> Thank you for everything. Thank you.
Hadi bay bay.
This way. I've never flew business before, but, but I flew in a private plane.
Şu anda ben e, business uçtuğum için Ale'yi bırakıp gideceğim.
Economy. Hmm.
<laughs> Benim de business uçmam tamamen şansla alakalı, hiçbir şekilde. Yani şans da değil, başka bir seçenek olmamasıyla alakalı. Uçakta görüşürüz Ale. I'll see you when you're walking by me.
I guess.
<laughs>
Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when I'm up.
Ben yemem.
Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to.
Hayatımda ilk defa, bakın şu ilk, şu ikincisi, üçüncüsü benim. İlk defa oluyor ve dördüncüsü de Ale'nin. <laughs>
So keep me company. Swear they holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your ends meet. Say a weekend and a week and never stress a thing. And we gon' go another day where we don't disagree. And when the sunshine here, regardless if you do believe. Hey, still awake and in the morning when I see your face. Need you more when you go, I need you more every day. Keep a foot on the brake in case I lose all control.
Ya bir yeme artık, yeme. Benimkini yedin, kendininkini yedin. Evet, şimdi geldik gördüğünüz gibi. Şuramda iğrenç iğrenç sivilceler çıktı. Çünkü çekirdek çitledim. Çekirdek çitleyince sivilcesi ertesi sabah çıkanlar bana yazın altta. Sizi anlıyorum. Neyse, şimdi işte diğer yolcuları bekliyoruz. Otelimize gideceğiz.
Mm-hmm.
Öyle.
So baby, don't lose control. I focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you and still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see you so clear. Crazy how I see you so clear. And how you make me smile. And how you make me smile, oh yeah. And how you make me smile, oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Oh no. Smile more.
Şu an saat on ikiye geliyor. on ikiyi geçti hatta. Biz sabah buraya yaklaşık dokuz gibi gelmiştik. Ve ikiye kadar aslında check-in yapamıyorduk. Bizim için hemen hızlıca temizlediler ama hani dokuzdan on ikiye kadar resepsiyonda falan bir saat uyumuşum yani, düşünün. Şimdi bizi odaya aldılar. Size hemen çok kısa bir odayı göstereceğim. Sonra bu kız yatar uyur. Giriyoruz böyle. Girdiğimizde karşımıza böyle bir oda çıkıyor. Aynı böyle mağara içi gibi. Böyle olmasını çok istemiştim. Özellikle bakmıştım. Burada böyle bir ayna var. Sonra burada banyo kısmımız var. Burada yine bir ben varım. Like the room?
I love it. It's very nice, right?
Yes, it is. Ama evet, oda bu şekilde. Uyanınca görüşürüz. Öptüm. No.
Don't forever.
I'm almost done. Şimdi A T V turuna çıkacağız. Bayağı heyecanlıyım. Sizi Kızılçukur Vadisi denilen vadiye götürüyorlarmış ve orada gün batımını izliyormuşuz. Gün batımlarını ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. O yüzden eğlenceli olacağını düşünüyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. Sonunda çıkabiliyoruz. Yalnız şu tatlı şehrin tatlılığına bakar mısınız?
Oh man. And his wheels are hot.
Şimdi çıkıyoruz. Küçük bir test sürüşü olacakmış sanırım. Ee, biz A T V kalmadığı için U T V'ye bindik. Ama bence daha çok işimize geldi. Ben de daha çok böyle çekebilirim böylece kamerayla. Gözlüklerimi takıyorum gözlerimize toz kaçmasın diye. Hadi bakalım. Yani her yerim toz oldu. Zaten beş dakika oldu. Test sürüşü yaptık. Her yerlerim toz oldu. Siyah tişörtüm artık gri. Ama eğlenceli. Şimdi biraz ben süreceğim. Are you scared that I'm gonna drive?
Kinda.
<laughs>
Hey you, I saw you from the distance. Hey you,
Şimdi şu manzarada fotoğraflarımızı çektik. Grup gidiyor. Biz de en sona kalacağız gibi bir his var içimde çünkü fotoğraf yani. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
hey you, or am I wrong? And now You now I lose my own sight, my love.
Your face, you have to see your face.
Are you serious?
<laughs> You cannot see your <laughs> your eyebrows. <laughs> I swear.
İyi ki siyah, her şeyi de siyah giydiğim bir gün bunu yapmaya karar vermişim. Devam ediyor musun?
That you are no more than a dream. Hey, you want it.
Aşk Vadisi.
Vadisi.
Vadisi?
Vadi.
Vadisi.
<laughs>
Aşk Vadisi.
Hey, you honest.
Aw, that's cute.
It's true, it's true. You're all I want. You're all I want. I lose my own sight. It's out of my mind. I'm not more than a dream. Even hold me. I'm wondering slowly that you are no more than a dream.
Evet, şimdi dönüyoruz. Bu suratımın yıkanmış hali. Şu tişörtümün ve şu şortumun hali. Normalde simsiyah yani bunlar. Ale yaşlandı. <laughs> Artık otelde görüşürüz.
Hey, you, we could be more.
Enişte diyor. Ale'nin yemeği gelmedi. Ben sınanıyorum, şunu yememekle bekliyorum yani. Yeme. Konuşamadım ya. <laughs> Yani onunki gelmediği için ben de onu bekliyorum ve sınanıyorum bu güzel mantıyla. Tabii ki her zaman gibi pilavını aldı, köftesini aldı. Tell me about your love for pilav.
I don't know how to describe it. I could have rice for breakfast, lunch, dinner, snacks, everything.
But rice in here, in Turkey.
Huh? Mm, yeah, here. In America, it's not that good. I need to learn how they cook it. You don't know how to cook rice. Why? Huh?
I know, I just don't cook it for you.
Uh-huh. Sure.
Bu arada otelimizin dıştan görünüşü de şöyle gösteriyorum. İşte sabah kahvaltı yaptığımız yer. Şurada terası var. Böyle bir manzarası var. Güzel.
Çok güzel.
<laughs> What did you say?
Çok güzel.
<laughs> Sabah beşte kalkıyoruz.
Look.
Buraya veya yukarı çıkıyoruz. Fotoğraflar çekilsin, videolar çekilsin. Balonların çıkışını izleyeceğiz. Niye balona binmediniz derseniz kişi başı yüz yetmiş euro olduğu için ee, ve euro bazında olduğu için de yani kaçta çarpıyoruz diyoruz. İşte yediden çarpabilirsiniz falan dediler. Maalesef daha o kadar zengin olmadık. Belki ileride bir gün tekrar gelirsek. Bugün Kapadokya'daki birinci günümüzde, ikinci günümüzde görüşmek üzere. Güzel sabah, güzel balonlu bir manzarayla açacağım. Buradan sonraki kısmı. Size iyi seyirler diliyorum. İyi geceler.
İyi, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, şu an saat dördü elli geçiyor ve balonları izlemeye yukarı çıkıyoruz. Söz verdiğimiz gibi. O kadar soğuk ki anlatamam. Çok soğuk. <laughs> Evet, bir sürü güzel fotoğraf çektik, oturduk, izledik, güzel güzel keyfini çıkarttık. Yani sabahın köründe kalktığınızda kesinlikle değen bir manzara. Şimdi biz aynen uyumaya geri dönüyoruz. Artık yarın ne yapacaksak gün içinde görüşürüz. Evet, günaydın. Bugün buradaki ikinci günümüz ama ilk tam günümüz diyebiliriz. Dün sabah gelmiştik ama uyuyup uyana kadar akşam önce çıkmıştık. Şimdi elimde iki tane kağıt var. Birinde harita var, birinde işte görülmesi gereken yerler var. Hepsine telefonda bakıp haritadaki yerlerine de bakıp nasıl nereye gidebiliriz onun programını yapıyorum, çıkartıyorum. Birazdan yola çıkacağız hazırlanıp. Kalem düştü. Ama evet, ikinci günümüze hoş geldiniz diyorum. Öyle.
You're like a runaway, there's something about you I can't make you stay. Run away, run away.
Evet, ilk durağımız Avanos'ta bir seramik, ne denir ona, seramikçi.
You're like a renegade,
Ale'ye seramik yaptıracağız. Şuraya oturduk, birazdan gelip açıklayacaklar şimdi nasıl yapılıyor falan.
Mine, mine is gonna be better. You guys will see.
<laughs> Ben çok eskiden ilkokulda falandım galiba ya da ortaokul altıncı sınıfta olabilir. Gelmiştim buraya. Turnuvamız vardı. Takımla gelmiştik ama tabii ki çok zaman oldu, hatırlamıyorum. Bakalım.
renegade. There's something about you, you're always on the move. Renegade, renegade. I know you've been drowning in an ocean of insecurities. So will you allow me to expose you to new realities? Run away, run away.
<laughs> Okay.
Yours does look better.
I like excited.
Bu onunki, bu benimki. <laughs>
Run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay. I promise I'll never leave.
İkinci durağımız Avanos'ta yine sallanan köprü. Gerçekten sallanıyormuş. Bakalım sallanıyor mu? Gerçekten sallanıyor.
Come.
Yani sallanıyor ve hani öyle işte sallanıyor. Az sallanıyor da değil, bayağı sallanıyor yani. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor ama.
Another rainy day, another betrayal is why you'll never stay. Run away, run away. Oh,
Şimdi passo baleri.
understanding me that I won't be that way. Run away, run away. I know you've been searching for a needle within a haystack world. But baby, I promise you I'm different, I'm irreplaceable. Run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay. I promise I'll never leave. Run away, run away. Don't run away from me.
Gerçekten Kapadokya'ya gelecekseniz ilk önce bir, bir, bir hafta falan kondisyon idmanı yapın, öyle gelin. Size tavsiyem yani. <laughs>
I'll never let you down.
Hear that familiar sound. I'll never let you
Bir de şöyle bir şey var ki bir süre sonra eminim yani videoyu editlerken bu konu bana sıkıntı verecek. Çünkü bir süre sonra her şey birbirine benzemeye başlıyor ister istemez yani. O yüzden videoyu ilginç tutmak biraz zor olacak ama deneyeceğim. Feel my heart.
Ada, lay down, you're bad. You're super bad, lay down.
Run away, please stay. I promise I'll never leave.
Evet, şimdi Devent Vadisi'ne geldik. Buraya ismini veren peri bacası, peri bacasını göstereceğim şimdi size. Sizce şu neye benziyor? Evet, deveye. Zaten ismi de buradan geliyormuş. Gördüğünüz gibi etrafına böyle çit çekmişler. Özel deveye benzeyen bir peri bacasıymış yani. A little down, a little left. Yes, play with it. Wait, wait, wait. Yes.
Hi, so cute, so cute.
Evet, burada kısa bir fotoğraf molası. Şimdi nereye gidiyorduk?
Ben de.
Şimdi şarap. Oh, kafa. <laughs> Şarap tadımı yapmaya gidiyoruz. Evet, kokusunu şimdiden baya baya alıyoruz. Baya yoğun kokuyor. Bakalım.
Run away, run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay. I promise I'll never leave. Run away, run away. Don't run away from me.
Son gezeceğimiz ya da göreceğimiz yere geldik. O da bu üç güzeller denilen, anne baba çocuk denilen üç peri bacasından oluşan yapı oluyor.
Anne, baba, Ada.
<laughs> Şimdi otelimize geri geldik. Artık ikinci günümüzün sonuna geliyoruz. Artık bu videoyu burada bitireceğiz. Umarım bu iki günlük Kapadokya gezimizin videosunu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere diyorum. Sizi kocaman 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 öpüyoruz.
İyi yaşamlar.
Kendinize iyi bakın. Bye.
Bye.
Run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay. I promise I'll never leave.